Merhaba arkadaşlar. Bugün 29 Mayıs 2021. Bahçede yetiştirdiğimiz yabani çileğimiz bu yıl, geçen yıl dikmiştik. Bu yıl bayağı coştu. Meyveleri üzerinde oldukça yiyoruz. Meyvesi oldukça. Şimdi çilek bitkisinin çoğaltma, kolay çoğaltma yöntemi nasıl oluyor ondan bahsedeceğiz. Şimdi çilek normalde doğada hızlı bir şekilde kendi kendine çoğalan bir bitkidir. Bu bizimki de zaten doğadan alıp buraya diktiğimiz ve kendi kendine çoğalmış olan çileğimiz. Çilekler bu dönemde mesela gördüğünüz gibi bol bol kol veriyorlar. Kol veriyorlar. Bu şekilde kol veriyorlar. Yani hatta ard arda birkaç kol. Mesela ilk kolu buraya dikmişiz. Devamında ikinci kolu veriyor. O uzadıkça onu yeni bir kaba dikeceğiz. Burada da yine koldan kol alma dediğimiz yöntemle çileğimizi bu şekilde çoğaltmaya devam ediyoruz. Yeriniz uygunsa yayılım için düzenli bir yayılım bereket getirir. Bakımı da ama zorlaştırır geçen gün. Çünkü burada baktığınızda şu anda yaprak sayımız fazla. Bu çilek gelişimini etkiliyor. Her fidede 5 yaprak, en fazla 6 yaprak olacak şekilde azaltıma gitmemiz gerekiyor. Bu şekilde daha çok altta kart yaprakları koparıp bitki sıklığını azaltıp güneş almasını meyvelerin sağlıyoruz. Bu şekilde mesela bunu açtık. Bakın daha önce meyveleri yapraklar baskılıyordu. Şimdi ferahladı ve bu şekilde artık meyveler güneşle rahat rahat buluşur hale geldi. Arkadaşlar bu çileklerimiz hızla çoğalıyor. Buradan 10 kişiye birer fide çoğaltıp gönderebilirim. Eğer Bana videonun altına ben de istiyorum yazıp iletişim bilgilerinizi bana gönderirseniz o şekilde size kargo bedeli size ait olmak üzere organik, doğal, kendiliğinden yetişmiş, yani yabani çilek dediğimiz lezzeti müthiş olan bu türü fide olarak gönderebilirim. Bu her yerde saksıda her şekilde yetişir ki şu anda biz de saksıda bunu yetiştiriyoruz. Toprakta da aynı şekilde devam ediyoruz. Burada yayılımı için bu alanı boşaltıp yayılımını böylece devam ettireceğiz. Asıl benim çilekliğim köyde. Köy dediğim buraya 23 kilometre mesafede. Burada salyangozumuz mevcut. Şimdi size çileklerimizin attığımız çilekleri göstereyim. Bakın, çilek yenmiş, yani karınca yemiş. Bu şekilde doğada sadece kendimizi değil diğer canlıları da beslemiş oluyoruz. Bunu da içine kadar girilmiş. Buna kızmıyoruz tabi. Bu paylaşım, doğadaki paylaşım bizi mutlu ediyor. Burada olmak üzere olan çileğimiz var. Bakalım bize mi nasip olur, karıncalara mı? Şimdi bu şekilde seyretmeye devam ediyoruz. Yani kol alma dediğimiz bitkinin ana kökten bu mevsimde özellikle başlayan, Mayıs'ta özellikle yoğunlaşan bir kol atma şekliyle attığı her kolu, şu şekilde gördüğümüz her kolu toprakla temas ettirdiğimizde kendiliğinden toprağa tutunuyor ve o köklendikten sonra, yani köklenme dediğimiz, bu da mesela kol atma sonucu oluşturuyor. Köklendikten sonra kolu kesiyoruz, zaten kuruyor. Bitki kendi artık ana bitki haline geliyor. Sonrasında mevsimi geldiğinde o da kol atarak gelişimini devam ediyor ki bunda da kol atmayı görüyoruz. Neyse, dediğim gibi bu bitkiden istiyorsanız 10 kişi için kontenjan ayırdım. Çoğaltıp toprağa alıp size gönderebilirim. İletişim bilgilerinizi bana gönderin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, bereketli günler diliyorum.